Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlere dikiş ve nakışla ilgili teknik bilgiler vermeye çalışacağız. Bugün sizlere elimde olan malzemelerle giysinin ana maddesi olan kumaş tanıtımına başlamak istedim. İlk olarak kumaş tanıtımına İspanya Chanel'i ile başlıyorum. Chanel Fransızca bir kelimedir. En belirgin özelliği farklı desen ve renklerden oluşmasıdır. Özellikle kış ve sonbahar aylarında tercih edilen bir kumaş türüdür. Gabardin kumaş güçlü ve dayanıklı bir kumaştır. Güçlü ve dayanıklı olduğu için de genellikle üst giyim olarak kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra desenli gabardinlerimiz de mevcuttur. Trench coat kumaş su geçirgenliği az, pamuk viskon ve polyester karışımı olan kumaşlardır. Trench coat İngilizce bir kelimedir. Özellikle dış giyim olarak pardüse, trench coat yapımında kullanılmaktadır. Yine gabardin kumaşı bir örnek. Astarlarımız çok çeşitli. Kullandığımız astarlar. Bu da polyester astarı bir örnek. Yine tela, kumaş telaya bir örnek. Bir tarafı yapışkan malzemelerle kaplı kumaş tela. Satenlerimiz yine çok çeşitli. Satenlere bir örnek, saten kumaşlara. Keten tül dediğimiz tül çeşidi. Özellikle ev tekstilinde çok kullanılmaktadır. Şifon kumaşlar özellikle abiye, fantezi giyimde kullanılmaktadır. Yine saten çeşidine bir örnek. Asetat saten kumaş dediğimiz naylon oranı düşük, pamuk oranı yüksek, iç kısmı pamuklu özelliği olan bir kumaş. Keten kumaşımız özellikle dak keten kumaşlarına örnek.
Leke ve su itici özelliğine sahiptir. Masa örtüsü, perde, koltuk kılıfı vesaire yapılabiliyor. Yine dak ketene örnekler. %100 pamuk ipliğinden üretilen Amerikan bezlerimiz de mevcut. Lakos kumaş dediğimiz penye kumaş türüne örnek. Penye çeşitlerimiz 2 iplik ve 3 iplik olarak değişmektedir. 2 iplik ile 3 iplik arasındaki fark 3 iplik penyenin daha kalın olması, penyelerinin bazılarının şardonlu olması yani tüylendirilmiş olmasıdır. Yine şal desenli penye kumaşına örnek. Havlu kumaşımız yumuşak dokunuşlu ve esnek özelliğe sahip havlu kumaşa bir örnek. Şile bezi el tezgahlarında pamuk ipliğinden yapılmış tamamen şileye özgü bir bezdir. Viskon kumaşımız. Viskonda kayın ağacından üretilir. Aerobin kumaş dökümlü pamuk, viskon ve polamid karışımından üretilmiş yazlık bir kumaştır. Yine biraz önce bahsettiğim şekilde Amerikan bezi ham bezdir. Amerikan bezi pamuk ipliğinden üretilmiştir. Kullanıldığı alanlar yaygındır. Yine üst giyimi yapılabilecek ceket, takım yapılabilecek keten kumaşa örnek. Bürümcük keten dediğimiz iplikleri bükülmüş kumaş türü. Ve Missoni kumaş dediğimiz Missoni desenli örme kumaş, özellikle bu desene verilen addır. Missoni örgü bir kumaştır.
Kumaş tanıtımlarına örnekler vermeye çalıştım. Bundan sonraki paylaşımlarda teknik konulara yer verilecektir. Bizi takip ederseniz özellikle hobi olarak yapmış olduğunuz çalışmalarda daha fazla bilgiye sahip olursunuz.